Merhabalar, bir Ağustos iki bin yirmi iki saat sıfır bir otuz altıda Güneş Jüpiter üçgen açısı gerçekleşiyor. İnsanlarla iyi anlaşırsınız ve uyumlu olursunuz. Enerjinizi eğlenmek için harcamakta oldukça başarılı olabileceğiniz bir gün. Ee, sorunlarınızı rahatlıkla çözersiniz. Yeni deneyimler kazanabilirsiniz. Ee, bugün oldukça şanslı olacağınız bir gün. Ee, karşınıza önemli fırsatlar çıkabilir. Kendinize, e, güvenirsiniz ve hayatın olumlu yönlerine odaklanırsınız. Uyumlu, sıcakkanlı ve cömert olursunuz. Enerjiniz de oldukça yüksektir. E, keyifli ve eğlenceli zaman geçirirsiniz. E, bu dönemde kendinizi geliştirebilirsiniz. Yeni bir eğitime gitmek, yeni bir eğitime başlamak için oldukça iyi bir dönem. E, yurt dışıyla bağlantılı, e, işler de, e, işleriniz, e, varsa eğer işleriniz yolunda gider. E, saat sıfır altı on sekizde Ay Venüs altmışlık açısı gerçekleşecek. E, bugün genel olarak yakın arkadaşlıklar ve bundan da öte, e, çok özel ilişkiler, aşk, meşk konularıyla, e, meşgul olacaksınız. E, sevgiliniz yoksa, e, biriyle çıkmak, e, veya özel olduğunuzu, e, hissetmek istersiniz. E, ilişkilerinizde sorunlar varsa bazı şeyleri düzeltmek, e, sevgiyi hissetmek ve duygulara, e, yeni bir soluk, e, kazandırmak için bugünü, e, kullanabilirsiniz. E, yine saat, e, sekiz otuz beşte Ay, e, önce Mars, e, sonra da, e, Uranüs ile üçgen açı yapacak. E, her zamankinden daha fazla, e, güven ve, e, cesaret, e, duyabileceğiniz, e, kapasitenizde var olan, e, özellikleri rahatlıkla ortaya, e, koyup, e, uygulayabileceğiniz bir gün, e, olacaktır. Grup liderliği yapmak için de çok uygun bir zaman. E, kendi kaynaklarınızla dış olanakları birleştirerek başarılı şeylere imza atabilirsiniz. E, farklı ve değişik insanlarla tanışmak, her zamanki gibi olmayan, e, ortamlarda, e, bulunmak, yeni, e, hayat tecrübeleriyle, e, canlanmak, e, kendinizi bulmak zamanıdır. E, bu gibi şeylere imkan yoksa da enerjinizi kendinizi ve evinizi değiştirmek için kullanabilirsiniz. E, saat yirmi bir ellide Ay Neptün ile karşıt açı yapıyor. E, bu açı zayıflık, güvensizlik, karışık duygular vererek size tuhaf bir, e, ruh hali içine, e, çekebilir. E, kafanız, e, karışacaktır, e, dolayısıyla. Aşırı, e, şüphecilik ve, e, endişeli olabilir ama, e, nedenini bilmezsiniz. E, basit bir olay bile cesaret kırıcı, e, olarak negatif düşüncelerinizi besler. Suçluluk ve aşağılık, e, duygusu, e, verebilir size. Özellikle alkol, e, bu transitin, e, olumsuz etkilerini kuvvetlendireceğinden uzak durmanızda fayda var, e, diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.